Siz söyleyin. Bu Li'nin başarısı değilse nedir?
Ah, Lady Li'nin Çin ordusunun Chu'dan çekilmesini önermesi iyi bir şey. Ama bir kraliyet cariyesinin devlet işlerine karışması halkın felaketiyle sonuçlanır.
Büyükannem hatırlıyordur. Bir keresinde ona söylemiştim. Bir gün Kraliçe Ruşank gibi bir eşim olsun isterim demiştim.
Hatırlıyorum majesteleri.
Li hem iç meseleler hem de savaşta yetenekli. Bu nedenle onu kraliçem yapmaya karar verdim.
Ah, ah, ne diyorsunuz majesteleri?
Kraliçe seçmek basit bir mesele değil. Altı devlet içinde Çin ve Chu en güçlüsü. Chu devletinden birini seçersen Çin ve Chu ilişkileri güçlenir. Tek devlet hayalini gerçekleştirebiliriz.
Çin ve Chu hala güçlü. Çin sarayında altı devletten gelen cariyeler var. Müstakbel kraliçe seçimini geldiği yere dayandırırsak bu Çin'in hayrına değil, tam tersine olur. Neden sıradan biri olmasın? Kimsesiz bir kadın, devlet işlerinde gözü olmayan biri.
Majesteleri, ben sadece sıradan biriyim. Altı devlete ne faydam olur ne zararım. Beni kraliçe yapmakta ısrar ederseniz bu Çin için faydalı olmaz. Ayrıca kraliçe olursam kraliyet hareminin yönetimini üstlenmem, özel günler, törenler düzenlemem gerekir. Korkarım ki bunların üstesinden gelemem.
Endişe etme. Bu beklediğim bir şeydi. Ana kraliçenin karşı çıkması. Ama aklımda bir fikir var.
Nedir bu majesteleri?
Tedbirli olmak adına, Li'nin diğer eşlere yenilmemesi için bir sonraki seferimde onu yanımda götüreceğim. Eğer muzaffer olursam, o zaman kimse Lady Li'yi kraliçem yapmamı engelleyemez.
Majesteleri,
Savaş alanında kılıçlar acımasızdır. Lady Li bir kraliyet cariyesidir. Majesteleriyle sefere çıkarsa eğer, bu Çin devletinin itibarını yerle bir eder.
Lady Li bir kraliyet cariyesi, evet. Aynı zamanda cesaret ve yeteneğiyle tanınmış bir savaşçı da. Haber duyulduğu zaman insanlar tüm Çin halkının savaşa hazır olduğunu düşünecek. Bizden çekinecekler. Bu iyi bir şey değil mi?
Majesteleri, cüretimi bağışlayın. Haremde başka eşleriniz de var. Niçin sadece Lady Lee'yi götürüyorsunuz?
Çurua, İstediğin gerçekten buysa sana da bir zırh verebilirim. Güçlü bir at, keskin bir kılıç. Savaş alanında eşlik edersin. Ne dersin?
Majesteleri, bugün çok etkileyiciydiniz. Büyük ana kraliçe gibi birine karşı gelmeyi seçtiniz efendim. Sizi dinlerken korkudan terledim.
Çiyan, bunlar duyduğum en güzel sözler.
Evet.
Seni aslında ödüllendirmeliyim.
Teşekkür ederim.
Majesteleri, neden kraliçe seçmek ve savaş için acelecisiniz?
Aceleci mi davranıyorum? Bir karar vermeden önce uzun uzun düşündüm.
Ben kraliçelik makamıyla ilgilenmiyorum. Majesteleri bunu göremiyor mu?
Bu unvan her cariyenin hayalidir. Neden istemiyorsun? Seni kraliçem yaparsam büyükannem ve Lady Chu üstüne gelemezler.
Ben kraliçe olursam oğlum veliahtlık mücadelelerinin içine çekilecek. Bu durum birilerinin bize zarar vermesi için koz olacak. Bu çok zorlu bir unvan. Ben bunu gerçekten istemiyorum. Savaşa gelince bunu benimle hiç konuşmadınız. Doğrudan ana kraliçeye söylediniz. Niçin seferde size eşlik edeyim?
Bekle. Sana bir hediye vereceğim. Gel.
Bana vermek istediğiniz hediye bu mu?
Neden? Beğenmedin mi? Çok güzeller. Al, ye.
Majesteleri beni hiç dinlememiş. Orada büyük ana kraliçeye Yunmeng ve Huabei turunçlarının farkını anlatmıştım. Kraliçelik unvanı ve sefere çıkma konularını konuşmak yerine bunu hediye ettiniz.
Madem karım beğenmedi, atalım gitsin.
Ah! Majesteleri, demek istediğim bu değildi.
Ama bunu seveceğini biliyorum.
O nedir majesteleri? Dedemin hançeri.
Bu her zaman sana aitti. Şimdi sahibine geri döndü. Kendini savunman için bunu taşı.
Majesteleri, hançerimi geri vermeniz bana artık güvendiğiniz için mi?
Elbette. Sorun ne? İstemiyor musun? Tamam, o zaman bu bende kalsın.
Hayır, istiyorum.
Şimdi hançeri aldığına göre eşim olarak savaşta bana eşlik edecek misin?
Önce bunu biraz düşüneyim ben.
Hala mı? O zaman hançeri geri ver.
Majesteleri, kral olarak sözünüzden nasıl dönersiniz?
Umurumda değil. Burası Çin. Son sözü ben söylerim. Anlaştık mı? Bu savaşta bana eşlik et.
Baskı yapmayın.
Hı? Sefere katılmak istemezsen o zaman bana çocuk doğurursun.
İstemiyorum. Bırak beni. Bırak beni. Bırakmazsan seni hançerlerim.
Gücün yetmez.
Hı.
Hı?
Bu defa senin yardımınla benim gibi aptal biri kılıç rehberinin nerede olduğunu anlayabildi. Bunu asla unutmayacağım. Ayrıca senden Len'le birlikte Song Dağı'na gelmeni istiyorum.
Kardeş Çin, bu kılıç tekniği rehberi bilhassa sana Gongsun Yu tarafından emanet edildi. Benim içeriğini görmem doğru olmaz. Ama dilerim bu kılıç tekniğini öğrendikten sonra bir antrenman yapabiliriz. Güzel olmaz mı?
Elbette. Kardeş Gao, burada ayrılalım.
Kendine iyi bak Gao abi.
Siz de.
Len, biz de yola çıkalım.
Hı hı.
Muhafız Hanshin huzura geliyor.
Saygılarımı sunarım majesteleri, Lady Lee.
Yaraların tam iyileşmedi. Kendini yorma.
Sağ olun.
Fermanı oku.
Baş üstüne. Majesteleri Yüce Kralımızın fermanıdır. Muhafız Hanşin canını hiçe sayıp majestelerini koruyarak sadakatini ispat etmiş olup bu fedakarlığı sebebiyle kumandan Lico'nun yardımcılığına getirilmiştir.
Teşekkür ederim majesteleri.
Muhafız Han, Lady Lee ile olan kardeşliğini bilirim. Ayrıca ikiniz aynı devlete mensupsunuz. Bu nedenle onunla özel görüşmene izin veriyorum. İstediğiniz her şeyi konuşun.
Teşekkür ederim majesteleri.
Bak, abini görmene de izin verdim. Seferimde bana eşlik edecek misin?
Abi, kraliyet hekimiyle konuştum. Ağır yaralandığını söylemişti. Neyse ki bu dönemi çabuk atlattın. Eğer ayağa kalkamasaydın bu vicdanımı sızlatırdı.
Sen yaralanmış olsaydın kendimi hiç affetmezdim. Lee, bu olanlardan sonra sarayın ne kadar tehlikeli olduğunu anlamışsındır. Tepeden alta kadar görünürde Çin'e minnetle hizmet ediyorlar. Oysa gerçekte sadece kendilerini düşünüyorlar. Demem o ki, ne zaman nerede olursan ol çok dikkatli olmalısın. Karşındaki kim olursa olsun seni harcayabileceğini bilmelisin. Yinşen de buna dahil.
Yinşen bütün dünyanın tek hakimi olma emelini gerçekleştirmek istiyorsa, ister sarayında olsun, ister hareminde önce güç dengelerini koruyacak. O Lady Chu'yu ya da Lady Min'i kraliçe yapmak istemiyor. O sadece seni istiyor. Ama bu siyasi beklentileriyle örtüşüyor.
Başından itibaren onun ölmesini istedim. Ama sonra nedenini bilmiyorum. O gün onu kurtarmak için mücadele ettim. Dürüst olacağım. Onu gerçekten kurtarmak istedim mi bilmiyorum. Belki de ona kötü bir şey olursa oğlumun başına gelecekleri düşündüm.
Tianming aslında saray dışında daha güvende. Yinshen ölse bile Tianmin'i bulmana yardım ederim.
Abi, dedemin verdiği hançeri hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Buraya geldiğim gün kumandan Li John ona el koymuştu. Ama bugün Yinshen hançerimi geri verdi bana. Yinshen aslında başkaları tarafından kullanılmış biri. Hayatı boyunca gerçekten güvenebileceği birini aramış.
Li, Yinshen'e aşık olmadın değil mi?
Ben sadece Yinshen'in kötü biri olmadığını hissediyorum.
Li John, Lady Lee'ye çok mu yumuşak davranıyorum?
Majesteleri cömert biri. Lady Lee sevdiklerine değer veriyor. Abisini görmesine izin vermekle onu etkilediniz. Lady Lee majestelerine çok daha müsbet bakacaktır.
Bu doğru. Beni kabul etmesi, özgürlüğünü vermekle mümkün. Geçmişte her zulmü yaptım çünkü bir sorumluluğum yoktu. Başka hiç kimse, hiçbir şey umurumda değildi. Şimdi cariyeliği var. Ve o benim tek zaafım.
Majesteleri, bu zaafınız bu durumun sebebi olabilir mi efendim?
Ben Çin'in kralıyım. Benim bir zayıflığım varsa, bu Çin devletinin de zayıflığı demektir. Diğerlerinin zayıf noktamı bulmasını beklemiyorum.
Ama onun yanında olmayı istemekten kendimi alıkoyamadığımı da biliyorum.
Bu dünyada zaafı olmayan yoktur. Bir insanın zayıflığı yoksa hiçbir şeyi umursamıyor demektir. Çin majestelerinin her şeyi. Düşüncelerinizi Lady Lee'den alamasanız bile devletimizin bekasını her şeyin önünde tutmalısınız. Sizi kesinlikle anlıyorum.
Lordum, Lady Lee gün geçtikçe gücüne güç katmaya devam ediyor. Ne yapmamız gerekiyor? Sizin öneriniz nedir?
Mevcut duruma ve elde edebildiğimiz belgelere baktığımızda ben şunu görüyorum. Her ne kadar Lady Lee majestelerini Chu'dan çekilmesi konusunda ikna etmiş olsa da bu onun Chu devletinin yanında yer aldığını göstermez. Düşmanımız değil demek. Ama kesinlikle dostumuz da sayılmaz. O sebeple şimdilik bir şey yapmayacağız. Yine de Lady Lee'yi gözetlemesi için birini görevlendir. Bir gelişme olursa bize hemen haber iletsin.
Baş üstüne. Size hak veriyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Sen ne yaptığımı sanıyorsun?
Bu ne küstahlık. Düşük rütbeli bir muhafız ne cüretle Lady'min yolunu keser? Kör müsün sen?
Ben kör değilim. Belki Lady Chu'nun gözleri o kadar iyi görmüyor.
Benim gözlerimde bir sorun yok. Ne saçmaladığını bilmiyorum doğrusu.
Öyle mi? Lady Lee benim kardeşim. Majesteleri beni bizzat görevlendirdi. Onu koruma görevini bana verdi. Ama siz durmak nedir bilmeden ona sorun çıkarmaya çalıştınız. Lady Lee'den korkmuyor olabilirsiniz. Ama kardeşime zorbalık etmeye kalkmak bana karşı gelmek demektir. Bu yüzden gözlerinizde sorun olduğunu düşünüyorum.
Ne dedin sen?
Muhafız Han, Lady'mi tehdit etmeye çalışma.
Çalışmak mı? Ben tehdit ediyorum. İsterseniz gidin beni büyük ana kraliçeye şikayet edin. Majesteleri Kral Chu ile ilgili ilişkileri gerçekten önemseyebilir. Ama benim böyle bir derdim yok. O yüzden beni dinlerseniz iyi edersiniz. Kardeşimle uğraşırsanız bunu ödetirim.
Ha? Ne? Dur! Lady'm, bu adam artık çok olmaya başladı. Majestelerinin ve Lady'liğinin desteği arkasında diye herkesin içinde size karşı ileri gidebiliyor.
Efendim, posta güvercini geldi.
Gidebilirsin.
Emredersiniz.
Neşenize bakıyorum da iyi haber gelmiş olmalı.
Hmm. Yusuo'da görevli talebelerimizden biri Cin'in nerede olduğunu öğrenmiş. Yanında Len isimli bir kadın var. İkisi birlikte Song Dağı'na doğru ilerliyor.
Usta, yanlış hatırlamıyorsam Len ismini daha önce duymuştum.
Aa,
Bu Guini'nin kızı.
savaşçı Guini mi?
Evet.
Hmm. Hmm. Görünen o ki herkesten daha erdemli sanılan Guini göründüğü gibi biri değilmiş. Hemen adamlara talimat ver. Boye, bir grup adamla Song Dağı'na git.
Song Dağı'na mı gitmemi istiyorsunuz?
Büyük bir olasılıkla istediğimiz şey o yerde.
İyi günler beyler.
Ha?
Bir şey soracağım. Bu yolu takip edersek eğer Song Dağı'na ulaşır mıyız?
Evet. Ama neden Song Dağı'na gidiyorsunuz?
Aa, orada bir işimiz var.
Köylü olmadığınız belli. Buralı değilsiniz. Avcılara da benzemiyorsunuz. Çok dikkatli olun.
Neden öyle dedin?
Dağda vahşi bir hayvan var. Söylenen bu. Birçok insan merak edip gitmiş, avlamak istemiş ama gidenlerin hiçbiri geri dönmemiş. Dikkatli olun.
Gidelim. Hmm.
Vahşi hayvan mı?
Gidelim.
Majesteleri, Lady Lee gerçekten bizimle gelecek mi?
Bir kral yalan söylemez. Hem seni yenen bir savaşçı için mi endişeleniyorsun?
Majesteleri savaşta yer almamı kabul etti. Sözünden dönmez.
Eşim merak etmesin. Seni istemeyen ben değilim. General Meng Wu. Onu askeri liyakat konusunda da alt edersen, bu defa kumandanlığı da sana bırakmak zorunda kalacak.
Keşif amaçlı demiştiniz. Nereye gidiyoruz?
Han Fei adı eşime bir şey hatırlatıyor mu?
Han Fei mi? Demek istediğiniz Su Yuan'ın yazarı Lord Han Fei mi yoksa? Daha önce dedem ondan bahsetmişti.
General Gongsun onu tanıyor mu? Nasıl biri söyledi mi?
Lord Han Fei hepsi seçkin. Birçok edebi eseriyle tanınmış. Lord Han Fei aslında kekeme. Ayrıca Han Devleti kralı vasat bir adam. Bu yüzden Han Fei'nin olağanüstü yeteneğine önem vermemiş.
Harika. Duyduklarımla birebir aynı.
Ne demek istediniz?
Han devletine gidip Lord Fei'yi Büyük Çin'e davet etmek istiyorum. General Gongsun. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.